Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar evde nasıl kendi başınıza tornasız tesbih yapabilirsiniz? Onunla ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım. Kıbrıs hurma çekirdeğinden yapacağız arkadaşlar tesbihimizi. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bildiğiniz üzere ben bu tesbihten çok yapıyorum. Çok da seviliyor. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tornasız yapacağız biz. Ne gerekiyor bize bunları yapmamız için? Öncelikle arkadaşlar 2 numara, yani 2 tane daha doğrusu bir buçuk seçtim. Bir de 1.8 matkap ucu seçtim. Zımpara 80 kum, 300 kum, 800 kum ve 1500 kum olarak 4 tane zımpara seçtim. Cilalaması için, yani daha yavaştan kalından inceye doğru gittim. Cilamız var ve cila bezimiz var. Tabii ki en önemlisi de el motorumuz var. Siz bunu şarjlı matkapla da yapabilirsiniz. Basit usul, yani herhangi bir el motoruyla da yapabilirsiniz. Uygun fiyatı satılıyor zaten bu el motorları. Bunlardan da edinebilirsiniz yoksa, ya da evinizde bulunan matkaptan ya da şarjlı matkapla da yapabilirsiniz. Buradaki amacımız arkadaşlar evinizde hobi olarak uğraştığınız, yani sevenler var, çok sevenler var. Bana da ulaşıp da benden çekirdek alıp da bunu yapan arkadaşlar var. Yine hani bilmeyenler ya da benden alıp da hani bazı püf noktalarını öğrenmek isteyenler olabilir. Ondan dolayı da bilgi vermeye çalışacağım. Nacizane ben de kendi tecrübelerimle alakalı. Ondan dolayı da şimdi beraber test edelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle hurma çekirdeğimizi görüyorsunuz. Bu hurma çekirdeğimizi öncelikle deleceğiz arkadaşlar. Delerken de merkezi olarak delmeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü yalpalamaması lazım. Çünkü bunu matkaba takacağız ve bunu zımparalayacağız. Ondan dolayı da yalpalamaması lazım. Yani öncelikle arkadaşlar şu kenarlarını alalım. Uçlarını almamız lazım. Matkabın rahat delebilmesi için şöyle kalın bir zımparayla uçlarını alalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hafiften sürtüyorum matkaba yer açmak için. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok fazla şey yapmamıza gerek yok. Hafiften matkabı delebileceğimiz kadar düzleştirsek yeterli bize. Evet, bu şekilde deldim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bundaki önemli husus merkezi delmek. Yoksa çok yalpalayacaktır. Ondan kaynaklı da merkezi delmek önemli. O delerken dikkat edelim. Şimdi şöyle matkap ucunu öncelikle küçük olan, yani ince olan matkap ucunu takıyorum. 1,5'luk matkap ucunu takıyorum. Deleceğiz.
Deldikten sonra da diğer matkap ucuna arkadaşlar sıkıştırıp zımparalamasını yapacağız. Şimdi bu matkap ucunu takalım. Şu şekilde takıyorum. Yani bunu ilk seferde zaten yapamayabiliriz. Siz de yapamayabilirsiniz. Deneyerek yapacağız. Şimdi delerken belki tam merkezi tutturamayabiliriz. Tekrar deneyeceğiz. Yani o şekilde fire de verebilir. Önemli değil. Yani önemli olan bunu bizim öğrenmemiz. Deneyerek zaten oluyor bu işler. Yani biz de hep bu tür şeyleri tecrübe ederek öğrendik. Deneyerek öğrendik. Ondan dolayı da moralinizi bozmayın hemen ilk etapta olmadı diye. Şimdi arkadaşlar bunu delmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Matkap biraz kötü şey olmuş, onu düzeltiyorum. Şimdi daha iyi gibi. Dediğim gibi arkadaşlar merkez delmeye dikkat edin. Çünkü yani bu yalpalaması çok işimize gelmez. Zımparasını güzel yapamayız o zaman. Matkap biraz sıkıştı. Şöyle çıkarıyoruz. Yani ara ara matkap ucunu temizlemeniz lazım arkadaşlar. Yoksa bu şekilde sıkışıyor. Evet. Deldik. Buradan da bakalım şimdi nasıl olmuş. Fena değil. Bakın şu şekilde görebilirsiniz. Fena değil. Şimdi arkadaşlar diğer matkap ucunu takalım. Fena değil gibi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bu matkap ucunu nasıl... Şimdi arkadaşlar bunu çalıştırmadan elimizle sıkıştıracağız. Şu şekilde. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. Evet, bakalım. Fena değil. Fena değil. Deneyelim. En kalın matkap ucunu alacağız arkadaşlar. En kalın matkap ucunu al. Çok özür diliyorum. En kalın zımparayı alacağız. Evet. Arkadaşlar bunu yaparken maske takın. Ben de takmadım. Ben de takayım. Çünkü çok toz oluyor. Yani ne olursa olsun. Yani çok zararlı bir şey değil ama yine de toz tozdur.
Kabasını alıyoruz bu şekilde. Bakalım. Evet, fena değil. Fena gitmiyor. Biraz da kalmış buralarda. Onu da alalım. Bakıyoruz. Evet, gayet güzel oldu. Bakın. Şimdi şu birazcık elimizde kalın zımpara varken biraz daha şekillendirmesini de bundan yapalım. Bakıyorum. Evet, gayet güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi inceye geçelim. İnce zımpara yapalım. Şimdi arkadaşlar aslında gayet iyi aldı kalın zımpara bunun dış kabuğunu. O yüzden de ben şimdi şeyi kullanmayacağım. 800'ü kullanmayacağım. Direkt pardon 360 300'ü kullanmayacağım. Direkt 800 ile 1500 vuracağım. Çünkü zaten aldık alacağımızı. Cila gibi olsun bu. 1500'ü vuruyorum.
Bakalım. Evet. Güzel oluyor. Fena değil. Bakın. Bence zımparası tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu biraz parlatalım. Sonra bunu ters düz yapalım. Diğer tarafını düzeltelim. Burada birazcık sivrilik kaldı. Öncelikle bir cila atalım buna. Oynuyor bazen. O yüzden böyle elinizle düzeltebilirsiniz. Dikkat edin, bez makineye sarmasın. Sararsa elinize zarar verebilir. Evet. Güzel oldu gibi. Bakalım. Şimdi şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle çevireyim bakayım. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. Fena değil. Güzel. Güzel çıktı. Bakın. Gayet iyi. Damarları belli oluyor. Parlaklığı belli oluyor. Da şurada göstereyim şöyle. Yani bu arada ben de sizden beraber ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Yani biz tornali yaptığımız için devamlı. Ama gayet güzel oldu. Şurasında bir hafif şey oldu. Onu da alabiliriz belki. Deneyelim. Kırmadan. Şöyle. Şöyle taktım tekrardan. Şu ucunda biraz sivrilik var. Onu da şey yapıp ters takıp, yani diğer türlü takıp şöyle düzeltebilirsiniz. Bakın. Evet. Evet, gayet güzel oldu. Bakın.
Çok da güzel oldu. Bakın torna ile yapılan. Bu bizim yaptığımız. Yani gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi tabii bunlar taneleri yaptınız, habbeleri yaptınız. İmameyi nasıl yapacaksınız? O biraz tabii zor. Niye zor? Çünkü bunu biz içerisine boru takıyoruz arkadaşlar. Şimdi yanıma almamışım. Hemen bir tane boru olarak göstereyim size nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, şu şekilde bunu boruya biz yerleştiriyoruz. Tabii şimdi bunu buna göre deliyoruz. Şu an değil. Bunu göre buna yerleştir. Mesela iki tane takıp bunu bu şekilde yapıştırabilirsiniz. O şekilde de yapabiliriz. Ya da olmazsa ben bununla ilgili ekstra bir video çekerim. İmameyi nasıl yapacağınızla alakalı. Yani atıyorum iki tane yapıp bunları ard arda şu şekilde ya da üç tane bu şekilde kenarlarını alıp şuradan kenarlarını birazcık daha zımparayla düzeltip böyle birbirine öpüştürüp yapıştırabilirsiniz. İçine boru koyarak o şekilde de yapabilirsiniz. Yani o sizin artık kendi zevkinize kalmış ya da hiç boru koymadan bu şekilde de dizebilirsiniz. Yani oynar bir şekilde 3 tane habbeyi alıp yapabilirsiniz imame. Basit. Yani önemli olan arkadaşlar tespihi yapmak. Gerisi kolay. Yani artık o sizin dizme, sizin keyfinize kalmış bir şey. Yani güzel de oldu. Güzel bir şey yaptık. Tane yaptık. Tane nerede? Burada. Evet, bu şekilde. Yani çok basit. Yani yapacağımız tek şey dediğim gibi iki tane matkap ucu, zımpara, cila, bir tane el motoru ya da matkap, neyse artık hangisinden varsa elinizde. Tabii ki de hurma çekirdeği. Bunu hurma çekirdeğini nasıl temin edebilirsiniz? Bizden temin edebilirsiniz. Bizde yeterince var. Bende daha doğrusu yeterince var. İsteyen arkadaşlara gönderirim. Gönderiyorum da zaten, çoğu arkadaşa da gönderdim. Gayet de memnun kaldılar. Hatta yapanlar oldu. Benden bana fotoğraflarını atanlar oldu. Gerçekten çok güzel şeyler çıkarmış arkadaşlar. Siz de dediğim gibi benim mesajların altına ben telefon numarasını yazarım yorumlara. Oradan WhatsApp'tan ulaşıp benden de temin edebilirsiniz. Arkadaşlar WhatsApp'tan yazın çünkü çoğu zaman aradığınız zaman duyamıyorum. Torna başında olduğumuz için. Ondan kaynaklı olarak WhatsApp'tan yazarsanız mutlaka görüp size dönüş yaparım. Gayet güzel, iyi bir hobi oluyor. Yani tesbih seven arkadaşlar, tesbih kullanan, hem kullanan hem de bu şekilde uğraşmak isteyen, hobi olarak uğraşmak isteyen arkadaşlar için aslında birebir. Yani bakın şunu biz 5 dakikada yaptık.
Yani siz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ekstra ben burada ustalık gerektiren bir şey yapmadım. Yani bunu biz bu şekilde aldık, deldik, matkap ucuna taktık, zımparayla istediğimiz şekli verdik, cilaladık ve bu çıktı ortaya. Yani çok basit. Yani çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hem yeni başlayacak arkadaşlara hem önceden dediğim gibi benden alıp da kendisi yapmak isteyen arkadaşlara ufak tefek belki basit fikirler vermiş olmuşsam ne mutlu bana. Yine beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve yani ben her türlü cevap veririm. İnanın hiçbir şekilde kimseye es geçmiyorum. Beğeni ve abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.